Merhaba, günaydın arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım karşı taraf yeniden başlamaya hazır mı? İlişkini yeniden başlamaya hazır mı? Herhalde yeni mi barışmışsınız? Böyle bir şey görüyorum. Unutmayın ki genel bakımda herkesten kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsi bakımlar isteyin. Eğer kendinize uygun bakım istiyorsunuzsa şahsi bakımlar isteyin. Şahsi bakımlar ücretlidir. Elbette benim ücretlerim biraz yüksektir arkadaşlar. Ona göre e, WhatsApp'tan yazın, ona göre arayın. E, büyülerim de öyle. Ben Hristiyan büyücüsüyüm. <clears throat> Müslüman büyücüsü değilim. Ona göre yüksek fiyatlarım. Çünkü aslında yüksek değil. Milletten, o hacı hocalardan az alıyorum. Ama kendi işime göre ücret yüksektir. Yani Hristiyan büyüsünde olmama ihtimali yoktur benim büyülerimde ve bir kere yapılır. üç dört defa yapılmaz. Üst üste yapılmaz. Ömrün sonuna kadar kemik büyüsü de insan vücudundan çıkmaz. Bunu ben bile zor bozuyorum. Arkadaşlar Yahudi, Gürcü, Şaman, Rus büyüler yaparım. Esasen de vudu bebekle. İşlerimin çoxu bebeklerləndir. Vudu bebeklə. Vudu bebekte olmama ihtimali yoxdur. Üstünə basarak söylüyorum. Vudu ana büyüdür. Büyünün anasıdır. Yerde kalan bütün büyüler ondan yaranmış. Anladınız? Çakra temizliğiydi, enerji temizliğiydi, büyü temizleme. Bütün büyülerimde iki tarafta temizleyip koruma koyarım. Bunu unutmayın. Ona göre gelin. Bakalım karşıda benimle iletişime geçmek isteyenler profil resminin altında TikTok'ta ve Instagram'da WhatsApp numaralarım var. Resmin altında göreceksiniz. İki WhatsApp numaram var. İkisi de aktiftir. Normal numara olarak da WhatsApp numarası olarak da. Esasen de Instagram sayfamı takip edin. Çünkü burada TikTok'ta ban yemememiz için esasen e, tarot açılımlarını paylaşıyorum. Ama büyülerimdir, büyüleri yaptığım insanların sözleridir, yaptığım insanlar hakkında bilgilerdir, e, ne bileyim ücretsiz ritüellerimdir, büyülerim de hepsi Instagram adresimde, YouTube kanalımda var. E, geçit yapın, orada profil resminin altında var Instagram adresim. <clears throat> Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Bakalım karşı taraf yeniden barışmaya hazır mı? Bakalım. Ben böyle şeyler ne bileyim böyle ne bileyim üfleme püfleme şeyler sevmiyorum ya. Kartla oyun oynamak olmaz. Bir kere vurabilirsin. Sabah sabah başladığında bitti. Yoksa her defa böyle böyle bilmem ne. Ne oluyor ki? Sevmiyorum öyle şeyleri. Hı hı. Yaş farkı var. Erkeğin e, baktıran bilmiyorum erkek mi kadın mı. Ama siz kendiniz dönüştürebilirsiniz. Burada erkek kadından yaşta büyüktür. Kadın çok acı dildir. Çok sinirlidir şu an. E, adamın sinsiliğine. Alttan alttan iş yapmasına. Kadın otoriter bir kadındır. Dediğim dediktir. Büyük aşk dolu bir kadındır. Yani bunun için hayatta önemli olan aşktır. Kadın için. Erkek gitmiş ilişkiden, bitirmişler. Erkek gitmiş ilişkiden. Sebep ihanet olacak. Başka ne olacak? Niçin gidebilir ki? Çok cimri bir erkektir. Yani en Sevgisinde de cimridir, eli de cimridir. Yani ama kadın çok merhametli kadın. Yani iki tane ayrı ayrı farklı insanlar bir araya gelmiş. Ona göre de ilişki gitmemiş arkadaşlar. Bakalım ihanet var mı? Kıskançlık var burada. Kıskançlık varsa illaki ihanetten doğmuştur. Nedir sebep? Evli mi erkek? Hı hı, ailelidir, evlidir erkek. Görüyorsunuz. Eşi var, çocukları var. E, sebep e, diyor ki size demiş ki eşimi sevmiyorum ama burada başka şey görüyorum. Eşini sevdiğini de görüyorum, sizi sevdiğini de. Diyeceksin ki bir insan ikisini sevebilir mi? Bazen sevebiliyor arkadaşlar. Bazen bir insan iki kişini sevebilir. Ne, ya da ki biri bağımlılık oluyor, biri aşk oluyor. Anladınız. Burada büyük aşk var. Size karşı da büyük aşkı var. Ne eşinden olmak istiyor ne sizden olmak istiyor. Onu görüyorum. Yeniden barışmayı elbette ki istiyor. Güneş çıkıyor burada. Diyor ki bundan sonra ben cimri olmayacağım. Ay yalanlı senin. İnanmayın. Cimridirse cimridir. Bitti. Onu hiçbir şey değişemez. İnsan otuz yaşından sonra değişmiyor arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla adama da aslında, adam diyorum çünkü kötü bir insan değil. Adama da aslında çok ağır geliyor bu ilişkiler. Yani bir tarafta eşi bir de ama ne o ailesinden çocuklarından vazgeçebiliyor ne sizden vazgeçebiliyor. Dengesizlik var da bir sözle. Ne olacak sizinle? Siz istediğinizi elde eden bir kadınsınız. Boşanma görüyorum eşiyle. Boşattırırsınız siz onu. Hatta büyücülere bile gidiyorsunuz siz. E, kendinizde de büyücülük var. Gördüğüm kadarıyla. Hamile değilsiniz değil mi? İnşallah. Hamileyseniz de o çocuğu doğuracaksınız. Erkek çocuğudur. E, ben size evlilik görüyorum arkadaşlar. Onu boşattırıp kendin evlenebilirsin. Evet. Net. Net. Adam zaten dengesizdi. Bunu elde etmek kolaydı. Anladınız? Böyle bir kadına. Evet. Düzdür, biraz sinirleri bozulabilir erkeğin gelecekte. Buna göre yadına saldıkça daha kötü olabilir. Ama bu ilişki devam eder. Çocuğunuzu doğurursunuz. Güzel bir aile olursunuz. Evet. Mesele o ki siz bile hele karar vermemişsiniz. Nasıl olacak ilişkiniz? Siz de biraz tereddüttesiniz. Ama yok, aile görüyorum, evlilik görüyorum. Alın kabul edin. Bu ilişki sonuna kadar gider ve burada karma yoktur.